Like I shouldn't run. You're blocking the exit with your life.
I'm not suicidal, I don't wanna fucking die. I just wanna be able to close my eyes and feel alright. But every day I feel like dying. Every day I feel like dying.
Hepinize yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bugün 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Bildiğiniz üzere Atatürk bu özel günü bizlere armağan etmiş, biz çocuklara. Ben ne kadar çocuk sayılır mıyım bilmiyorum ama ben de çocuk sayılırım. Sonuçta daha 18'im ve daha yeni yeni gireceğim. Her neyse, şimdi bugün sizlere, değerli takipçilerime yukarıda görmüş olduğunuz hediyeleri dağıtacağım. Şimdi ben gene sayayım onları. Neler dağıtacağım? 3 tane Angel dağıtacağım. 5 tane Diamond Wing dağıtacağım. 10 tane Teen Angel dağıtacağım. 20 tane VL dağıtacağım. Ayrıca rastgele hediyeler dağıtacağım. İşte değeri 1 VL, 2 VL. Rastgele hediyeler dağıtacağım. Bunların genel olarak genellikle çoğunluğu takipçilerim olacak. Ama takipçim olmayanları da işte birkaç kişiye de vereceğiz gene. Onlar da mutlu olsun. Onların da hakkı. Şimdi gelin beraber Angel alalım. Ben de zaten bir tane vardı. Şimdi gelin diğer iki Angel'ı da alalım sizlerle beraber. Şuradan, evet, Angel linki buraya gidiyor. Buradan sizlerle beraber şimdi iki tane Angel alacağız. Bir de 3 tane Diamond Wing alıp dağıtmaya başlayacağız. 19 diyor. Tamam, buy. Direkt alalım. Doğru kişiyle mi trade giriyorum? Yok, şu. Evet, 19 veriyoruz. Direkt alıyorum arkadaşlar. Yani fiyatı umurumda değil. Hediyenin fiyatı zaten önemli değildir. Bu 19 diyelim. Bu 19 need 1. Kardeşim satıyor musun bana? Gel buraya, gel trade gel. Hemen son Angel'ımızı da alalım. Sonra geriye kalan iki Diamond Wing'imi alacağım. Çok güzel arkadaşlar. Hemen alalım. Şimdi iki tane Diamond Wing kaldı. Hemen onları da alalım. Nereden alıyoruz? Buradan mı? Bilmiyorum şu an nerede sattıklarını falan ama bakalım. Buy. Direkt buy abi. Mi 5 diyelim. Direkt hiç önemli değil. Mi 5 diyelim.
Direkt 5'e alalım arkadaşlar. Hiç önemli değil. Bir tane daha alacağız. Bu diyelim. Dediğim gibi bu tarz videolar daha gelecek. Sadece bu 23 Nisan özel olsun. Gene bu tarz içerikler gelecek yani. Güne özel değil de video özel falan. Şimdi Diamond Wing'leri dünyamda Vent'teydi. Vent'in içinden alacağım şimdi. Şurada. Ben de 5 tane satıyormuşum. Önemli değil. Bunu da alalım. Evet, 5 tane oldu şu an. Bir de Teeny'leri almaya gideceğim. Teeny'leri de gene Vent'teydi sanırım. Bende bir tane var çünkü. Evet, burada. Şuradan da alalım. Çok güzel arkadaşlar. Şimdi dağıtmaya geçiyorum. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar hiç öyle dünyalarda gezip dağıtmak için uğraşmayacağım. Direkt Onberkon dünyasındayım şu an. Şuradan konumumu, bir dakika, şuradan konumumu açacağım. Friendcast atacağım. Bilmeyenler varsa /fc diye yazılıyor. Sadece arkadaşlarınıza gidiyor. Buradan bunu açacağım. Şey diyeceğim. Gelmek isteyen gelsin diyeceğim. /fc ya da şey diyelim. Aboneler gelsin diyelim. Gördüğünüz gibi aboneler gelsin yazdım. Nerede olduğumu da açtım bu arada. Bir daha bakayım açtım mı? Bakalım. Evet, açık. Şimdi buradan takipçilerime bu hediyeleri vereceğim arkadaşlar. Şimdi ilk ne verelim? Diamond Wing'i mi verelim? Veya ufaktan mı başlayalım, büyükten mi başlayalım? Önce Diamond Wing'i verelim bence. Dur. Geliyorlar mı şu an? Ne diyelim? Diamond Wing isteyen var mı? Diamond Wing isteyen var mı? Kim istiyorsa direkt pullayacağım. Biraz da durumu kötü olanlara vereceğim. Tamam. Sana bir tane Diamond Wing veriyorum. Gel buraya. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramın kutlu olsun dostum. Tamam. Ona Diamond Wing'ini verdik. Şimdi pullayalım buraya. Abi Angel hayalim diyor. Gel abi sana Angel'ını vereyim. Gel. Crazy Berk. Adaşım benim. Gel sana Angel'ını vereceğim.
Sana Angel veriyorum kardeşim. Güzel günlerde kullan. Güzel günlerde, güzel günlerde kullan. Seni de gel buraya pullayalım. Şimdi <laughs> burada bir kaos çıktı. Şöyle bakalım. Bir tane daha FC atalım. Aboneler gelsin. Evet, attık. Slash pull x7 ne? Ne demiş bakalım. Bir veli razıyım abi. Tamam. Sana bir veli veririm o zaman. Gel bir veli verdim sana. Hatta sana 5 veli verelim al. Güzel günlerde, güzel günlerde kullan diyelim. Tekrar pullayalım. Hiç önemli değil arkadaşlar benim için bu. Yani sizler için yapıyorum bunu tamamen. Vermediklerime vermeye çalışıyorum şöyle. Sana Diamond Wing vereceğim ben. Al sana Diamond Wing. Şimdi devam edelim. Kim bu? Şöyle bakıyorum. Gel sana da verelim. Sana da 5 VL verelim. Güzel günlerde, güzel günlerde kullan diyelim. Evet. Bu arada ezan okunuyor. Aziz Allah. Şimdi tamam. Anka seninle pullayalım. Şimdi VL'leri bir an önce bitireyim arkadaşlar. 5 VL daha vereyim. Aleykümselam. Güzel günlerde kullan. Gel seni de pullayalım geri. Şimdi sanırım 15 VL verdik. Evet. 5 VL daha vereceğiz. Şöyle abonelerden seçmeye çalışıyorum. Yağız diyor. Bakalım. Slash pull Ya. Niye pullayamıyorum? Kaç kişi var ki Yağız diye? Slash pull Yağız GT artık pullasın. Gel Yağız, sana da 5 VL verelim ve 20 VL'yi vermiş olduk toplam arkadaşlar. Yalnız niye herkesin çantası dolu? Güzel günlerde kullan. Herkesin çantası dolu, anlamıyorum ben. Hadi ama al. Boşalt çantanı.
Dirt falan tıraşla. Şimdi buradan seçiyorum. Bir tane daha FC atacağım. Slash FC aboneler gelsin. Bak bu yan hesapla geldiği için vermeyeceğim. Büyük ihtimalle yan hesapla gelmiş. Bilmiyorum. Yan hesap mı değil mi ama. Şunu şuraya droplayayım. Benim işime yaramaz bu. Yan hesapla gelmeyin. Şuradan Baycı'yı pullayalım. Baycı'ya de ne verelim buradan? Sana da bir tane Diamond Wing verelim. Güzel günlerde kullan. Arkadaşlar bir dakika, şu balkon kapısını bir kapatayım ben. Çünkü camiden konuşma yapıyorlar. Sesi geliyor mu bilmiyorum ama geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, kapatıp geldim. Şimdi devam edelim. Evet beyler, sıraya girin gerçekten. Şimdi bir tane daha FC atıyorum. Aboneler gelsin diye. Bu arada bulunduğum World'ün adı Omberkon arkadaşlar. Zaten dizaynından anlamışsınızdır. Şimdi sana verdim Yağız daha. YGT. YGT. Ama bu Yağız olabilir mi acaba? Çünkü herkese bir tane vermek istiyorum. Abone olanlara veriyorum diyeyim. Abone olmayanlara da vereceğim ama şu an abone olanlara veriyorum kendi World'ümde. Onun dışında rastgele World'lere de gideceğiz birazdan. Berk GT diyelim. Kimler abone? Ben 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 diyenlere şuradan bakalım. Mersin LS. Tamam gel. Sana ne veririm? Sana da bir tane Diamond Wing. Sana Tini vereceğim. Çünkü daha önce küfür etmiştim. Sana Tini vereceğim. Sana Tini veriyorum. Gel. Abi şaka gibi. Herkesin çantası dolu. Ne oldu? Hediyelere mi boğuldunuz? Bu çantalar niye dolu? Bak mesela benim backpack'ime bak. Bomboş. Görüyor musun? Bomboş. <laughs> Hadi. Adam buradan geldi çaldı. <laughs> Adam buradan geldi çaldı. Bir dakika, bir dakika. Ye buradan gelip çaldı arkadaşlar. Dur. Yağız GT ne yapıyorsun abi ya? Vallahi ayıp. Vallahi ayıp yaptın.
Gerçekten ayıp. Neyse ben bir tane daha vereceğim sana. Al ben sana gene veriyorum. Tamam. Arkadaşlar böyle yapmayın ya. Zaten veriyorum ben size. Bir tane teen için değmez gerçekten. Sırayla herkese veriyorum zaten. Bir tane daha FC atalım. Aboneler gelsin. Tamam. Kimler abone? Ben yaz. Dur ya da onu söylemeyeyim. Bakıyorum Samet 0916. O aboneydi sanırım. Slash pool. Samet 09 06 yazdım bir dakika. Slash pool. Samet 09 tamam. 3 aydır aboneymiş. Adamsın kardeşim. Ben sana o zaman Diamond Wing veriyorum. Gel sana Diamond Wing'ini veriyorum. Güzel günlerde kullan. Güzel günlerde kullan. Gel seni şuraya pulllayayım. Slash pull. Ride or tamam. Gel sana ne vereyim? Sana da ne vereyim? Veriler bittiği için sana Diamond Wing vereyim gel. Son Diamond Wing'i de verdim. Sol abi önemli değil. Slash pull sıca. Abone misin BERK GT? Kendi hesabın mı bu? Ona vereyim. Buradan da kendi hesabım değil mi anlayabiliriz. Kendi hesabın mı bu? Ban yedi. O zaman seni mutlu edelim biz ya. Hesabın ban yemiş. Tamam. Ben sana o zaman Angel vereceğim. Ban mı yedi? O zaman ben sana Angel veriyorum. Al sana Angel. Güzel günlerde kullan. Güzel günlerde kullan. Rica ederim. Gel seni de pulllayalım. Şimdi son Angel'ı vereceğim. Ve Teeny'ler duruyor gene. Bak burada bir kaos çıktı şu an. Video. 23 Nisan özel. Bir tane daha friend case atalım. Abone olanlar gelsin. Kimler abone?
Bakıyorum buradan hemen hemen hemen. Biraz daha durumu kötülere vermek istiyorum Angel'ı. Çünkü gelişebilmesi için daha mantıklı. Rica ederim. Mesaj atmış bana. Bakalım. Kimi pullayayım? Şimdi Tiny'leri dağıtayım. Bu videonun yorumuna Grow ID ve Word'ünü yazan bir arkadaşa son Angel'ı o arkadaşa vereceğim arkadaşlar. Böyle daha mantıklı bence. Şimdi Tiny'leri vereceğim. Şuradan rastgele buluyorum şu an bakın. Hiç kimse kim olduğuna bakmıyorum. Buna vermiştim ama. Bir tane daha seçelim şöyle. Verdim mi sana? Tamam, sana vereyim gel. Sana Tini vereceğim. Veriler bitti çünkü 20 tane verdim. Olsun, ben sana Tini vereceğim, al. Al al. Olsun al. Yazamadım. Tamam. Tamam, çekelim fotoğraf gel. Ya da şey mi yapayım? Şöyle yapayım. Tamamdır. Şimdi bir Angel kaldı. Onu videoya yorum yapan bir kişiye vereceğim. Tinileri kim ister? Uf uf, internet çok kötü. Tamam, sana Tini verelim gel. Al bakayım Tini'ni. Ne oluyor ya? Gel tamam. Şimdi kaç tane Tini verdim? Sayısını da unuttum ya. Neyse verelim mi? 5 tane daha verelim. 5 Tini daha verelim. Kime pullayalım? Fakir GT diye biri sanırım. Bakalım. Fakir. Bir dakika, neydi adı? Fakir GT 1905. Galatasaraylı kendisi aynı zamanda. Pul. Fakir GT 1905. Tamam gel. Uçma uçma. Adam nasıl spamlıyorsa artık ileri tuşunu direkt uçtu. Gel sana şöyle bir tane tini vereyim. Riper'ını da değiştirmiş olursun. Tamam gel çekelim gel.
Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Gerçekten yani fiyatı benim için önemli değil. Siz mutlu olun. Benim için yeterli. Böyle bir güne de denk geldik bu arada. Bu da çok güzel. Yani 23 Nisan gerçekten anlamı büyük bir gün. Şuradan seçeceğim. The Harmony. Tamam. The Harmony'yi de pulllayalım. Ya abi umarım fake hesapla gelmiyorsunuz. Yani yan hesapla, fake hesap demeyeyim de yan hesapla gelmiyorsunuzdur umarım. Çünkü gerçekten yani üzülürüm. Çünkü yani herkese yetsin diye bu kadar fazla aldım. Yani ona rağmen yan hesapla geliyorsanız gerçekten üzülürüm. Kodumu gerçekten şu kodumu pardon size demedim. Kodumu kıyafetim bile yok diyor. Kodumu verelim. Bir tane teeny. Sanırım teeny'ler bitti arkadaşlar. 3 tane teeny falan kaldı. Arkadaşlar hepinize teşekkürler. Hepinizin 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun. Tamamdır. Şimdi rastgele insanlara vereceğim. 3 tane kaldı zaten. Bir de rastgele eşya ne verebilirim? Şöyle bakayım. Bir şeyler veririm ya. Rastgele eşya. Şu Angel'ı bu arada videonun yorumuna yazan bir kişiye vereceğim. Çekilişle. Şimdi giveaway yapalım. Baycı gelsin. Baycı seni şuraya pullayacağım. Kusura bakma. Şimdi şuraya bir tane teeny droplayayım. Bir tane de şuraya droplayayım. Bunu giveaway... Abi yapma ya. Oğlum yapma ya. Bak kodumu bak. Gerçekten ayıp ediyorsunuz ya. Yani ben seni pullamadım mı buraya? Harbiden ayıp ediyorsunuz abi. Böyle yapmayın. Giveaway yapacaktım size. Şimdi bir tane yapacağım mesela. Yukarı kaçıyorsunuz bak. Bilerek yapıyorsunuz bunu. Şimdi bunu direkt açıyorum ben. Şu kodumu banlıyorum ben ya. Gerçekten ayıp etti. Tamam. Z yanı pullayacağım. 447. abonenmiş. Gelsene sen bunu al. Tamam. Giveaway yapacaktım ama maalesef yapamayacağım. Çünkü gerçekten abi gerçekten çok şaşırttınız. Ben yani düzgün insan sanıyordum. Hepinize demiyorum tabii, bu çalanlara diyorum. Adam yukarı kaçıyor. Gelip buradan almak için. Neyse bir şey demiyorum. Şimdi rastgele insanlara dağıtacağım. Gerçekten Türk World'üne girmek için uğraştım. 10 dakikadır girmeye çalışıyorum ama World full olduğu için giremedim. Oyundan atıp durdu beni. Şimdi gene kendi takipçilerime vermek zorundayım. Buradan şunu pulllayalım. Abi lütfen kırmızı kanat verir misin diyor. Abi bana da. Bir dakika bu kim?
Kırmızı kanat mı? Sana Tini vereyim. Tinin var ama al bir tane daha benden olsun. Şimdi ne yapalım? Kime verelim? Mi diyor. Yabancı biri. Sana da vereceğim ya. Gel. Bir dakika, yabancı mısın sen? Arkadaşlar Türk olması önemli değil. Yani tabii Türklere hep verdim ama ben yabancıları mutlu etmeyi de seviyorum. O yüzden ona da bir tane tini vereceğim. Kanadı yokmuş zaten. Şimdi fazlasıyla verdim arkadaşlar. Fazlasıyla verdim. Söylediğimden de fazla verdim. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Gerçekten emek verdim. Yani zaten hediyenin fiyatını söylemek olmaz. Fiyatını zaten siz görüyorsunuz. Yani ne kadar aldığımı falan. Umarım beğenmişsinizdir. Yorumlardan bir kişiye Angel'ı vereceğim. Buraya kadar izleyen de varsa yoruma şey yazsın. Ne yazsın yoruma? Mal Furkan yazın abi. Yoruma Mal Furkan yazın. Bu dakikaya kadar izleyen varsa Mal Furkan yazıp, bakın Mal Furkan yazıp Grow ID ve Word'ünü yazanlar arasından bir kişiye Angel vereceğim. Görelim buraya kadar kimler izliyor. Umarım beğenmişsinizdir. Evde kalmaya devam edin. Bayramınız tekrardan kutlu olsun. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Like I shouldn't run. You're blocking the exit with your life.